Değerli çiçek severler arkadaşlar. Bugün de size buz çiçeğimi anlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, böyle sarkan, sarkıcı bir çiçek. Ben böyle sarkan, çabuk yayılan, etrafa dağılan, çabuk yetişen çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok sularsanız benimki gibi böyle koca yapraklı olur arkadaşlar çiçeğiniz. Az sularsanız da küçük yapraklı olur. Şuralar ben e, aldığımda bunu fidecide tek bir tane kalmıştı. Çok kötüydü. Ama ben yine de alacağım dedim ve aldım arkadaşlar. Çok sevdiğim için. Böyle sarkan, yayılan çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel, havaların serinlemesiyle gayet de güzel büyüdü, e, sarktı arkadaşlar. Suyu da çok seviyor bu çiçeği. Susuzluğa da çok dayanıklı. Ben haftada iki üç kere suluyorum arkadaşlar. İyi suluyorum yani. Böyle e, güneş görürse, güneşi çok alırsa çok çiçek açıyor. Benimki çok fazla güneş almıyor. Yarı gölge bir yerde. Şu anda akşam üzeri olduğu için çiçekleri kapanmak üzere arkadaşlar. E, çok sıcağa da dayanıklı. Sıcağı da seviyor aslında. Çok soğuğa da dayanıklı. Eksi yedi dereceye kadar da e, dayanabilen bir çiçekmiş arkadaşlar. Bakımı çok kolay dediğim gibi. E, böceklenme, ondan sonra bitlenme sorunu falan hiç olmuyor çok sulandığı, çok sulandığı için. Ee, bir diğer özelliği de arkadaşlar e, çoğaltılması. Çoğaltılması çelikten çok rahat büyüyebiliyor. Yani dalını kopartın bir yere ekin, hemen anında birkaç bir hafta içerisinde falan çok rahat tutuyor arkadaşlar. Şu an akşama doğru olduğu için, hava soğuduğu için çiçeklerini biraz kapatmış. Ee, dediğim gibi böyle arkadaşlar güzel bir çiçek. E, sukulent türüymüş ayrıca. Yarı sukulent türüymüş. Ama bir sukulente göre iyi sulanıyor. Suyu seviyor. Susuzluğa da dayanıklıymış arkadaşlar. Çok sulamazsanız küçük yapraklı, böyle küçük kalırmış ama hani ölmüyor da. Öyle bir şeyi de var. Yani mesela tatile falan gittiniz mi çiçeğim ölecek diye bir derdiniz yok. Hani illa su diyen bir çiçek de değilmiş arkadaşlar. Böyle çekeyim tekrar. Gördüğünüz gibi yaprakları kalp şeklinde değil de böyle daha değişik. Bunun farklı renklisi de var arkadaşlar. Böyle iki renklisi, e, mor çiçeklisi falan. Böyle gayet güzel e, şeyleri de var. E, yapraklıları da var. Daha farklıları. Bendeki bu renk arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Güneşi de seviyor. Suyu da seviyor. Güneşsizliğe de yani soğuğa da dayanıklı. Susuzluğa da dayanıklı. Güzel bir bitki arkadaşlar. Bu çiçeği denmesinin sebebi de yapraklarının böyle ışıl ışıl parlamasıymış arkadaşlar. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederim.